Bilişim Vadisi'nde elli kilometre alan ağaçlandırılacak. Milli Ağaçlandırma Bayramı kapsamında Gebze'de bulunan Bilişim Vadisi'ne kırk bin fidan dikimi hedefi kapsamında ilk etap olarak Kocaeli Valisi Seddar Yavuz ve Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın katılımıyla beş bin fidanın dikimi gerçekleşti. Orman Genel Müdürlüğü'nün projesi kapsamında seksen dört milyon vatandaş adına üçer fidan dikimi hedefi kondu. Kocaeli'ye ise bu proje kapsamında dört milyon fidan dikimi gerçekleşecek.
on bir milyon ağaç, bugün fidan, yarın nefes.
Vali Yavuz ve Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın projenin startını Bilişim Vadisi'nde verdi.
Yine öğrencilerimizin gelmeye devam etmekte olması da bizler için ayrı sevindirici bir şey, bir güzellik. Biliyorsunuz ağaç bu dünyaya yaşam veren temel unsur. Dünya henüz insanların yaşamadığı bir yerken, yani oluşum aşamasındayken, dünya atmosferinde yeterince oksijen yokken, karbondioksit çok yoğun bir haldeyken ağaçlar, öğrencilerimiz biyoloji derslerinde öğreniyorlar. Fotosentez yoluyla o karbonu absorbe ettiler ve yerin derinliklerine gönderdiler.
iki yüz elli iki, daha doğrusu şöyle söyleyelim, e, kırk bin fidanı bugün itibariyle dikmiş olacağız ve aşağı yukarı bu alanda da beş bin fidanı toprakla buluşturmuş olacağız.
Programa Vali Yavuz ve Büyükakın'ın yanı sıra Kocaeli İl Emniyet Müdürü Veysel Tipioğlu, Sakarya Orman İşletme Müdür Yardımcısı Yakup Eraslan, Bilişim Vadisi Genel Müdürü Serdar İbrahimcioğlu ve öğrenciler katılım gösterdi.
on bir Kasım'da yine bir aradayız. Bugün ilimizde kırk bin ağacı toprakla buluşturuyoruz. Bu alanda da yaklaşık beş bin ağacı dikmiş olacağız ve yıl sonuna kadar da dört milyon dört yüz kırk bin ağacı geleceğimize nefes olması üzere toprakta, toprakta buluşturmuş oluyoruz. E, tabii ki küresel ısınma, iklim değişiklikleri gibi konuların tartışıldığı bu dönemde özellikle ağaçlandırmanın önemi bir hayli daha artmış bulunuyor. Bu vesileyle tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başlatılan bu kampanya, özellikle geleceğimizin teminatı sevgili evlatlarımıza daha iyi bir dünya bırakacağı konusunda net bir fikre sahibiz. Dolayısıyla da medeniyet değerlerimize de örtüşen ve medeniyetimizin de emrettiği yeşili ve ağacı, çevreyi koruma, yaşatma anlayışıyla beraber bugün tüm kesimlerin katılımıyla, özellikle de sevgili çocuklarımızın katılımıyla güzel bir etkinlik tertip etmiş bulunuyoruz. Şu anda ilimizde dokuz noktada aynı faaliyet devam ediyor. Tabii Bilişim Vadisi'ni özellikle seçtim. Çünkü
Ee, diğer taraftan Türkiye'nin bilimsel ve teknolojik alanda dünyayla yarışması, bu alanda geçmişte yüz elli yıl önce e, başaramadıklarımızı bugün başarıyor olmak ve daha fazlasını başarmak ve çocuklarımızı özendirmek ve bilişim vadisinde tanıtmak amacıyla bir kere e, özellikle burayı seçtik. E, ümit ediyorum ki Türkiye bu yüzyılı kendi yüzyılı yapacak, güçlenecek, bilim, teknolojide, sanayide, çevrede, kısacası her alanda lider bir ülke hayal ediyoruz. O yüzden evlatlarımıza, devletimize, milletimize güvenin. Yeteri kadar iş, aş var bu ülkede. Başka yerlerde gezmeyin diye umudumuzu bir kez daha pekiştiriyoruz. Çünkü çocuklarımıza, geleceğimize sürekli karanlık yarınlar çizen insanların bu ülkeye katabilecekleri hiçbir şey olmadığını da biliyoruz. O yüzden bu uğurda mücadele ediyoruz ve her bir vatandaşımızı bu mücadelede saf tutmaya davet ediyoruz. Tekrar e, ağaçlandırma bayramının e, özellikle ülkemizin yeşillenmesi, daha çok yeşille buluşması konusunda e, başarılı olmasını canı gönülden diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Türkiye. Fidan dikime. Gelecek. seksen bir ilde gönül dolu.